Valla konuşmak çok zor, özetlemek de çok zor, anlatmak da çok zor.
Evet. Maalesef.
Böyle bir mağlubiyetin izahı da mümkün değil. Kendi sahamızda
Yani senenin şoklarından birini yaşıyoruz şu an.
öyle maalesef. Yani kendi sahamızda öne geçmişken, rakip bir kişi eksik kalmışken böyle bir oyunun bir izahını bulmam mümkün değil. Futbol her zaman taktikle oynanıyor. Kaliteli oyuncularla oynanıyor. 10 kişi kalman bazen seni maçın dışında bırakıyor. Bazen 10 kişi kalmana rağmen eğer taktiği sahaya sürebiliyorsan sahada galip gelebiliyorsun Turan. Yani kaliteli oyuncuların oyuna katabileceğinin neler olduğunu Arda'da da gördük, Redmond'da da gördük. Neler yapılamayacağını da maalesef bugün Fenerbahçe bize çok acı bir şekilde gösterdi. Çok çok ağır bir mağlubiyet yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Penaltı pozisyonu kazanıyorsun. Rakipte bir kişi eksik kalıyor. Penaltı atacaksın. Tam kötü bir penaltı attı Valencia. Penaltı da kaçabilir. Futbolun içerisinde penaltı da kaçabilir. Şu soruyu herhalde hepimiz soruyoruz. Biz neden Beşiktaş karşısında öne geçmişken 3 stoperle oynamaya devam ediyoruz ve 3 stoperle oynamaya devam edip gol yiyoruz? Sürekli benzeri goller yiyoruz. Maç önü programında Fenerbahçe'nin yumuşak karnı, Beşiktaş'ın yumuşak karnı neler anlattık. İşte bunu anlatmıştık defans arkasına atılan toplarda. Biz burada offside taktiğiyle mi oynamaya çalıştık? Adamı kollamaya çalıştık. Bu kadar rahat Beşiktaş'a nasıl pozisyon verdik? Çok da kötü bir hakem performansının her iki takım için de söylüyorum olduğu bir gecede ne olursa olsun hangi futbol şanssızlığından bahsederseniz edin böyle bir skor almamanız lazım. Bizim tekrardan rakip bir kişi eksik kalmışken sahada top yapıp topun bizde kalması gerekirken topla oynayıp sakin sakin tamam penaltıyı kaçırdık ama biz ikinci golü arayalım derken bu kadar orta sahada boşluklar bırakmamızın, 3 stoperimizin bu kadar birbirinden kopuk oynamasının hiçbir izahı yok. O zaman şunu söylemiştik, yani büyük maçlara çıkarken biz genelde üçlü savunma, yani 3 stoperle oynamayı tercih ediyoruz. Yani şunu soruyorum, bugün 3 stoperle oynamanın Fenerbahçe'ye ne gibi faydası oldu? Hiçbir faydası olmadı. Eğer sen taktik disiplini kuramamışsan, merkez orta sahada bu rahat topları attırırsan, bu pozisyonları, yani kaçan pozisyonlar da var. Fenerbahçe'nin de elbette var da, rakibin kaçırdığı pozisyonlar da var. Bu kadar rahat goller yemesini Fenerbahçe'nin herhangi bir takımı kabul edemiyorum. Fenerbahçe olarak Fenerbahçe'nin bu yediği golleri de kabul edemiyorum. Fenerbahçe için çok ağır bir mağlubiyet oldu. Penaltıları da atarsın. Penaltılarda Valencia'nın attığı penaltının da labali demeye dilim varmıyor da
İlk penaltıda da aynı şeyi söyledim. İkinci penaltıda da aynı şeyi söyledim.
ilk penaltıda Mert'in ellerinin arasından gitti.
Yani ki Mert hani uzun boylu, yani bir yarım santim, yarım parmak daha gitse kurtarıyordu, onu da kurtaracaktı.
Evet. Ama Fenerbahçe yani kaliteli oyuncu grubu içerisinde sayabileceğimiz Ferdi, Arda, Emre Mor gibi oyuncuların sahada olduklarında neler yaptıklarını gördük. Onların yerine tercih edilen isimlerin neler yapamadığını gördük.
Takımın en genci, en yenisi Arda'nın performansının haricinde ben takımın gerisini uzakta gördüm.
Oynar mı oynamaz mı haftalardır, aylardır konuşulan işte gençleri beklesin, zamanı gelince oynar denen Arda'nın oyuna nasıl Damga vurduğunu gördük.
Evet.
Demek ki bu arada daha önce de oynayabilirmiş. Demek bu Emre maçın sonunda oyuna giren Emre maçın başında da oynayabilirmiş. Muhakkak bütün Fenerbahçeliler sorar. Bugün Pedro ne yaptı diye soruyorlar. Bir taraftan Emre ne yaptı diye soruyorlar. Pedro yüzünden golleri yemedik ama
Pedro yüzünden yemedik ama maç başlıyor programında da yorumda üstü kapalı. Hani Serdar Dursun mu Pedro mu ifadesini de kullanmıştık.
burası Fenerbahçe. Çok büyük baskı vardır Fenerbahçe'de bütün futbolcular için. Stoperinden kalecisine, forvetine kadar. O baskıyı kaldırmanız lazım. O baskıyı kaldırmayanlarla devam etmek çok zor. Çok zor. Yani bugün birçok oyuncu için isimlerini yazıp yanlarına şu soruyu soralım. Bugün ne takıma katkı yapabildiler diye. Bu Arao için de söylenebilir. Hani bugün İsmail'le Arao'ya baktığımızda hangisinin eksiği var, hangisinin fazlası var tartışabiliriz ama bugün mesele sadece Arao, İsmail değil.
Hayır.
Yani 3 stoperle oynuyorsunuz.
Yok yok, bugün yani genel takım olarak bakmak lazım.
O stoperlerin arkasına vızır vızır rakip forvetler giriyor çıkıyor. Herhalde orada offside taktiği uygulamaya çalışıyoruz ama birisi offside taktiği uygulamaya çalışıyor. Samet ileriye çıkmaya çalışırken Atilla geriye gitmeye çalışıyor. Bir kişi eksik kalan takıma acaba bir orta sahada alıp o az önce anlatmaya çalıştığım gibi daha rahat pas yaparak oynayabilecek bir Fenerbahçe olabilir miydi? İlerleyen günlerde bugün belki yardımcı hocamız Zeus açıklar. Belki ilerleyen günlerde Jesus bunun izahatını verir. Pedro'nun sahada ne yaptığını, ne kattığını da sormamız lazım. Yani illa dedik ki hani Pedro oynadı bugün, acaba Rossi oynayabilir miydi onun yerine başlangıç 11'inde dedik. Rossi veya herhangi bir isim, hatta U19'dan bir kardeşimiz oynasaydı da bundan daha fazla katkı yapabilirdi diye düşünüyorum.